Kılıçdaroğlu ve Meral Akşener Erdoğan'a tekrar can suyu veriyorlar ve onu anayasaya karşı hile yaparak tekrar aday olmasına imkan sağlıyorlar. Bu kabul edilebilir bir şey değildir. İki, bunu yapmakla da kalmıyorlar. Bir başka adım daha atıyorlar. Bu seçimin Nisan'da veya Mayıs'ta yapılmasından bahsediliyor. Neden Nisan'da veya Mayıs'ta olsun eğer seçim yenilenecekse? Seçimi Mart'ta yenileyelim. Peki Mart ve Nisan, Mayıs arasındaki fark ne? Eğer seçimler Mart'ta yapılırsa, altı Nisan'dan önce yapılırsa eski seçim yasası geçerli olacak. Ve eski seçim yasası geçerli olursa baraj yüzde on olacak ama ittifak için baraj yüzde on olacak. Ve yüzde on barajını aşan ittifak içindeki partiler kendileri yüzde onu geçmeseler bile çıkardıkları illerde milletvekili çıkartabilecekler. İyi Parti hatırlıyorsanız yüzde onun altında aldı son seçimlerde ama ittifak içerisinde olduğu için yüzde on üzerinde kabul edildi ve milletvekili çıkardı. Yeni yasada ise diyor ki ittifakın her üyesi ayrı ayrı yüzde yedi almalı. Aslında barajı düşürür gibi gösterip bir başka anlamda da yükseltiyorlar. Bunu niye kabul ediyorsunuz arkadaşlar böyle bir yasayla girmeyi? Madem Erdoğan'ın adaylığını belirleme yetkisine sahipsiniz, o zaman deyin ki biz bu yasayla gireceğiz. Mart'ta yapalım. Yoksa yok. İki, eski seçim yasasında en kıdemli hakim seçim hakimi, yeni seçim yasasında AK Parti'nin isteyecekleri seçim hakimi. Özetle Erdoğan'ın normal şartlarda anayasa ihlal edilmezse AK Parti, AK Parti'nin, Cumhur İttifakı'nın bu anayasaya karşı hamlesi C H P ve İyi Parti tarafından desteklenmezse Cumhurbaşkanı olma ihtimali yok. Kendi adayını belirleyememiş ve bu noktada parçalanma ihtimali iyiden iyiye büyümüş olan Millet İttifakı'nın kendi adayını belirlemeden Erdoğan'ın adaylığına evet demesini de Türk milletine anlatmasının mümkün olmadığını düşünüyorum. Gelelim bugün üzerinde durmak istediğim ikinci hususa, sonra da sorular.